Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm olduğu için arkadaşlarım bana hediye verdi. Bir tane var. İlk önce pembeyi açacağım. Sonra ilk önce sarıyı açacağım. Oha. Böyle bir tane krem çıktı. Tükenmez mi? Tükenmez. Çok güzel. <gasps> Oha. Çok güzel. Neyse, diğerini açalım. Oha, içinde bir şeyler yanıyor. Aa! Çok güzelmiş. Çok güzel lan bu. Çok güzel. Oha, şekil yapmışlar. Çok güzel. Aşık oldum ikisine de, hepsine aşık oldum. Mor mor topladık da. Çok güzel, görüşürüz.